Hayvanlar kesilir ve pişirilirdi. Bu ritüel her yılın Toturnu alayında, yani mart ayında bir tarlada veya köyün eteklerinde gerçekleştirilirdi. Tüm katılımcılar geldikten sonra aralarından en büyükleri ritüelin başladığını duyurmak için sıbızgı denilen boruyla bir melodi çalardı. Sıbızgının ilk sesinde katılımcılar el ele tutuşur ve büyük bir daire oluştururlar. Dairenin içerisinde hareketleri düzenlemek ve ritüeli yönetmek üzere bir töreçi bulunur. Töreçinin yönlendirmeleriyle daire bazen sağa, bazen sola doğru hareket eder ve şarkı söylemeye başlarlar. Voyra Gollu, sen neşeli bir gollusun. Voyra Gollu, sen parlak bir gollusun. Voyra Gollu, sarı bir kürk giyiyorsun. Voyra Gollu, ellerin bereketle dolu. Tarlalar bereketli olsun, insanlar muhtaç kalmasın. Tarlalar buğday ve arpayla dolsun. Bu yoruluncaya kadar devam eder, dinlendikten sonra tekrar daire şeklini alırlardı. Bu dairesel danslar Gollu'nun onuruna bir hafta boyunca sürerdi.
Ойра Голлу diye eşlik etmeyi unutmayın.
Джукълап къалалла. Ой, къоллу. Къоллу тепсеген ариу жашлалла. Къоллу жырлагъан къарт къатынлалла. Къоллуда адамла юлгю алалла. Ары бармагъаннга аман айталла. Ой, ори, ора, дара.
Ой, ора, дара.
От башында эмен чыкъыр.
Ой, ора, дара.
Аны ичинде зынтхы боза.
Ой, ора, дара.
Андан ичдим, кекирдим.
Ой, ора, дара.
Ары-бери секирдим.
Ой, ора, дара.
Ой, ори, ора, дара.
Ой, ора, дара.